Canlar, can dostlar, gözünüz aydın. Kur yükselmesine ve enflasyona çözüm bulundu. Bugün iktidar eee, çözümü şöyle bulmuş. Kur bugün yükselir, yarın düşer diyor. Enflasyon diyor bugün yükselir, yarın düşer diyor. Bakın ne kadar pratik bir çözüm değil mi? Ha, e, kur artışından dolayı, enflasyonun yükselişinden dolayı fakir fukaranın aç kalması, ısınamayıp soğuktan donanlar, yetersiz beslenmeden dolayı ölen çocuklar. E, bunu da artık söylemeyin yani. E, buna da razı olun. Bunla, hem bunun bir özelliği daha var. Nüfus planlaması. Bu türlü ölenler de şehit sayılıyor.
Likey.